Topçam'da kaç kişi öldü şu ana kadar hatırlıyor musun?
Yok. Bıyıkını biliyorum işte 14 olduydu. 2-3 daha ölmüş, 17 falan.
Bu senin ta zamanından beri gelenleri bir tek tek say bakayım.
Beri ben hangi birini hesap edeyim?
Bir say bakayım.
Hiç de hesabı yok.
Ha oradan aşağı say.
Cemal emmim 1, Kemal emmim 2, Tayyar emmim 3, Kadir emmim 4, babam 5, Hüseyin emmim 5, 6, İsmail emmim 7, Reşit emmim 8, Tongul Hoca 9, öteki Hüseyin Hoca 10, Ahmet abi 11 erkeklerden. Süslü Ahmet 11, 12 bizim taraftan. Oradan Tayyar'ın oğulları Murat, Muammer. Oradan ne bileyim ben hangini hesap edeyim?
Say say sen say.
Çöp Hüseyin.
Hepsini isimlerini say söyle. Sayma. İsimlerini söyle.
Akif,
İsimlerini söyle sayma.
İşte ne bileyim isimlerini de işte daha öyle söylüyor.
Söyle bakayım.
Ne bileyim ben. Ne oluyor ne oluyor?
Sen söyle bakayım.
Oradan sonra İbrahim, Süleyman. Oradan isimlerini de unutuyorum, aklıma gelmiyor ki.
Eflattin.
O Amil. Amil'in babası vardı, adı neydi? Vallahi unuttum. Oradan onun kardeşi Amil, Kamil. Oradan Tatar dayı, Mehmet dayı, Mehmet'i de adı Mehmet dayı. Oradan Aziz, Mehmet Çavuş, Hur ablam, ne bileyim hangini hesap edeyim çok. Hur ablam, oradan
Necla.
Dayım, Süleyman, Fatıma, ikisi de Fatıma'ydı, gelini de, kendi de ebem. Topalgil'den Sultan yengem, Ahmet Atıcı, Hüseyin, Reşat, Mehmet, hangi birini diyeyim? Çok, çok.
Söyle söyle.
Yine biliyorum ha çok da. Dahira, Dahira Mehmet'idi, Mehmet'i de adı, Deli Yakup, Hur ablam, Ferah ablam, Talip dayı. Ondan sonra Fatıma, Ülüşangil'in, Sami dayı, bildiklerim. Daha çok her evden var.
Kaç kişi var evden?
Hiçbir boşu yok Mehmet. Aa, Papar'da adlarını da unuttum. Papar'ın mezarlığında insanların hepsiyle aha böyle konuşmuşturuk. Aha mezarlık ben gelin olandan sonra oldu ora. Öyle çok. Unutayım gideyim hanginen hangi danası olduğunu. Unutayım, aklım gel git oldu. Neydi daha çok Sırrı Efendi. Ne bileyim ben. Adile Hanım karısı vardı.
500 kişi var mı ölen?
Kaynım, kaynatam, Ahmet, Mehmet, Hasan, Necla, hangini diyeyim ben?
Senin bildiğin 500 kişi var mı? Eflattin,
Eflattin, Ahmet abi, şeyin, Sultan ablamın.
Enver Köleoğlu.
Oradan. Kel Fatıma vardı onların bacıları. Güllüzer ablam, Salih abim için.
Tamam.
Oradan. Daha çok bu yanda İçen dayı vardı, Haccan'ın kaynatasının babası İçen dayı, Şamil dayı. Bizim Yusuf Ağa'yı kıt bileyim. Yusuf Ağa vardı o İçenlerin.